Dünyanın en büyük YouTuber'ı mister Beast'in bu sefer sapık olan haline bakacağız arkadaşlar. Evet gerçekten. Çünkü gerçekten sapık sapık hareketler yapacak.
Bu animasyonlarda
Normalde biliyorsunuz böyle bin kişinin falan görmesini sağlıyordu. Bu sefer bin kişiyi kör etmeye çalışacak sapık mister Beast. Ve hala çok sıcak arkadaşlar. Hava yanıyor. Yani öğlenleyin dışarıya çıktığınız zaman eriyorsunuz. Hava çok sıcak. Lütfen şu havaların sıcaklığını Bakalım mister Beast insanları nasıl kör ediyormuş.
azaltın.
Bu evrendeki mister Beast'i beraber göreceğiz. Bu animasyonları yapan Avocado'nun hesabını da açıklama kısmına bıraktım. Oradan onun da kanalına gidebilirsiniz. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu beğenen herkes kraldır.
Kadınlar da kraliçedir.
O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz.
In my last video, I cured one thousand blind but I now realize that was super lame, which is exactly why today I'm going to blind one thousand people.
En sonki benim videomda neler olmuştu falan diyor. Bir şeyler anlatıyor. Bir insan ağlatmış mı bir şey yapmış. Bu sefer de bir insanı kör edecekmiş. Evet, bugün bin insanı kör ediyor.
Wait, what?
Ne? Buraya insanlar çağrılmış. Neden çağrıldığını da bilmiyor. Oha! Oha! Sapık mister Beast. Ne yapıyorsun lan?
So, how do you feel?
Adam harbiden kör etti. E nasıl hissediyorsun dedi adama. Adam hissedemiyor ki artık.
Wow.
Adamın içinden geçtin adamı, deldin deştin adamı. Bak herkes nasıl bakıyor.
Well, that's one down. Only nine thousand nine hundred ninety-nine to go.
Daha dokuz yüz doksan dokuz tane insan kör edeceğim diyor. Bir şeyler diyor. Sapık mister Beast. Burada da elini yıkıyor. Allah'ım ya Rabbim. Tipe bak. Bu yaptığı şeyler aklına geliyor herhalde. Ellerini yıkıyor böyle sinirli sinirli. Bak bak bak. Sapık mister Beast. Elini elini yıkadı burada, bir düşündü. Kanalına mı bakacak buradan? Bin insanı kör ettim videosu. elli iki milyon izlenmiş dört günde.
Just make the best video possible.
En iyi videom olabilir falan çekeceğim diye.
I hunted one hundred people!
En iyi videoyu çekeceğim diyor. bin yüz tane insan avlayacağım videosu.
Would you rather eat your own dog or have sex with your dad?
<laughs> Sapık. Burada hiç hoş şeyler söylemiyor. Babanı babanı öp dedi, bir şeyler dedi. Burada kötü kötü video çektirdi.
I recreated the human centipede with a bunch of YouTubers.
Oha! Neler yapıyorsun sen mister Beast?
I killed every blue whale. I overthrew the Bolivian government.
Tüm mavi balinaları öldürdüm diyor. Burada da binayı yaktım diyor. Hükümet binasını herhalde. Arkasında da biri kötü kötü baktı mister Beast'e. Ne yapıyorsun lan? Poz veriyor herhalde. Videolarının kapak fotoğrafı için burada poz veriyorlar. Onu kapak fotoğrafı yapacaklar sonra. mister Beast'in kapak fotoğraflarının girişi. mister Beast burada kötü kötü şeyler yapıyor. Bak bak tipe bak.
He was just a child.
O sadece bir çocuktu diyor.
Kid should have thought of that before crossing the circle.
Maalesef. Dairede hayatta kalamadı dedi diğer adam da. Daireden çıkınca vurmuş herhalde arkadaşlar.
Losers are to be burned with the other bodies!
Oha.
Başlık.
You got a problem with the rules?
yüz yüz tane avcı yüz çocuğu mu avlıyor?
Take it up with the boss.
Öyle bir şey herhalde arkadaşlar. Öyle bir video çekmiş MrBeast. Bu evrendeki MrBeast tabii ki. Bak logos mogos da bir değişik. Evet, buradan yorumlarına bakıyor. Bu video çılgındı falan filan diyor. Gelmiş geçmiş en iyi video yazmış birisi orada yorumlar kısmına.
Come to celebrate.
Kutlama mı yapacağım bir de?
Biggest in the world. Jimmy.
Jimmy diyor arkada. Kim lan bu?
Was all of this necessary? Was Carl necessary?
Kal. Kal lan oldu lan. Aha Kal.
Jimmy?
Oha, Karlı vurmuş. Karlı vurmuş. Sapık MrBeast.
No one's doing it like we are, Chris.
Kendi ekibini bile vurmaya başlamış manyak.
That's what's necessary.
Ah be. Bu adam kim bilmiyor ama de yeni biri almış herhalde ekibe.
What?
Bu kim? Buna mı video çektireceksin?
So Mister Beast just went crazy, but here's why it's actually genius. Thanks to murder, Beast's channel has skyrocketed, but so have others.
Aslında zeki meki bir şey dedi.
Dozens have already begun replicating what we've dubbed the murder formula.
Ha burada şey diyor, MrBeast bu çektiği videolarla rekor kırıyor diyor.
I hunted every sperm whale on Earth!
So today, me and my friends recreated Human Centipede two!
Oha. Örnek mi alıyorlar MrBeast'i? MrBeast'e örnek alıyorlar.
Everyone's quick success, what will Mister Beast do next to keep his leg up?
MrBeast şu an kendi oluşturduğu bu video akımına bakıyor.
Jimmy.
Millet de onu taklit etmeye başladı. Kötü şeylerini yani.
Jimmy, what now?
Jimmy dedi. Jimmy şoklar içerisinde. Jimmy düşünüyor. Gözlerini yumdu Jimmy.
I know.
Ben biliyorum dedi. Bu kim? Birinin telefonuna mesaj gitti. Oha!
Huh?
Herkesin telefonuna mesaj gitti şu anda. Ne yazıyor?
Nice.
Aha.
I just became the biggest YouTuber on Earth.
Benim gelmiş geçmiş en büyük YouTube videom diye bir tane video yayına diye de yayın yapıyor şu anda.
Now, originally, I was gonna sacrifice a bunch of virgins in the name of YouTube.
Aha. YouTuber'ları toplamış arkadaşlar muhtemelen.
But that wasn't good enough.
Bu güzel değil mi dedi.
That wasn't big enough.
Bu henüz en büyük değil dedi.
Which is exactly why I bought the moon.
Far- farklı bir yol var dedi.
Don't ask me how. And I'm gonna crash it into the earth, killing everyone on this planet.
Ay çarptıracak dünyayı herhalde. Oha! E, bu gezegendeki herkesi öldürecekmiş arkadaşlar ayı dünyaya çarptırıp.
<laughs>
Planı bu, arkasında da böyle roket gibi bir şey yapmış. Dünyaya doğru gidiyor şu anda.
And while that happens, I'm gonna tell you about today's sponsor.
Oha! Oha, yanındaki adam mister Beast'e vurdu. Yeter artık lan dedi. Bitirdin dünyayı dedi. Sinirlendi. En büyük videom değil dedi falan. Sonra gaza geldi mister Beast.
Shut it off. Now.
Kapa şu çeneni artık. Şimdi dedi.
No.
Hayır. Oha! mister Beast'i vurdu. mister Beast vuruldu arkadaşlar. Abone sayısı artmaya devam ediyor.
Shut it off!
Kapat şunu diyor.
Aha delirdi, mister Beast'e falan saldırıyor manyak. Ay dünyaya çarpacak lan.
Shut it off!
Lan ben de gideceğim bu ay dünyaya çarparsa. Yeter artık.
Shut it off!
Yeter artık diye isyan ediyor adam. Bu sırada da ay dünyaya geliyor. Evet.
Jimmy!
mister Beast böyle bir Karl'ı düşündü.
Jimmy?
Karl'ı da vurmuş hayvan herif.
Carl?
Ulan mister Beast. Bu da yapılır mı lan?
I can't stop it, Carl.
Bunu durduramam Carl dedi. Carl'ı hayal ediyor şu anda.
It was the only way.
Tek yolu bu. Neyin tek yolu bu mister Beast? Ay çarpıyor lan, dünyaya ay çarpıyor. Birazdan ben de uçup gideceğim. Evet. Ve ve bir milyar abone oldu arkadaşlar. Ve o sırada patladık. Evet, patladık arkadaşlar.
I got a bunch of people to play children games for forty million dollars.
<laughs> Burada da bir sürü insan toplamış Squid Game yaptıracak.
But if you lose one of the games,
Eğer oyunu kaybederseniz ölürsünüz.
you die. You're, you're joking, right?
Aha. Sen dalga mı geçiyorsun? Doğru söyle dedi.
I am one hundred percent serious.
Aha. Ciddiyim falan dedi insanlara.
Jimmy,
Ha bak Carl burada arkadaşlar, işte bu olayları göreceğiz birazdan.
we thought you were kidding. Uh,
Dalga mı geçiyorsun dedi. Oha, Carl'ı vurdu. Carl'ı vurdu.
Jesus Christ, Jimmy!
Chris de çıldırdı.
Remember, removing your mask is against the rules.
Hatırlayın dedi. Maskeleri çıkaramazsınız. Bu kurallar aykırı dedi.
You killed Carl!
Sen Carl'ı öldürdün dedi Chris.
Yeah, I did.
Evet yaptım.
And if you thought that was crazy, you're gonna wanna watch until the end, 'cause it gets even crazier.
Bu çılgıncaydı. Oğlum milleti şeye getirdi.
So here are the rules for the first game. You need to cut out the shape in the cookie without breaking it.
Kurabiye bölümüne getirdi. Bunu bu şekilde yapmanız lazım diyor.
And you'll have to do it with this needle.
Evet. Bu çubukla beraber kurabiyeleri çıkarmaları lazım.
While they do that, I'm gonna tell you about today's sponsor, Honey. If you're looking to buy some human organs off the black market and you want the cheapest deals,
Elinde insan organizması mı var? Herhalde sponsorluk yapıyor. Adam vurdu o sırada da.
then you need Honey. Okay, this is ridiculous.
Videolardaki sponsorluğunu kötü bir şekilde yapıyor ama.
So far, barely anyone has gotten out yet, so I'm gonna need to spice it up a bit.
Korkmayın falan diyor. Henüz herkes ölmedi. Ne oluyor? Aha.
You now have ten seconds!
Şimdi on saniyeniz kaldı.
Seven, six, five, four, three, two, one.
yedi, altı, beş, dört. Çabuk yap çabuk. Oha, mister Beast'in logosunu vermiş adama. Herkes gitti şu an muhtemelen arkadaşlar. Herkes taranacak. Evet. Bilerek on saniye verdi millet yapamasın diye zaten. Bak bak nasıl zevk alıyor. Tipe bak. Jimmy'nin tipe bak. Tamam gitti oradaki herkes.
And if you haven't already, hit that subscribe button because I'm gonna be flying out ten random subscribers to compete in one of the next challenges.
Gidip abone ol abone ol diyor. Sonraki challenge'da da abonelerimden getireceğim dedi. Hala sıkıyor manyak ya.
Goodbye.
Bay bay dedi.
So as you know, me and Mark Rober started a charity to save the ocean.
Tamam orayı da geçtik. Bu sefer de arkadaşlar okyanusu kurtaracak herhalde.
But that simply doesn't fix everything. Which is exactly why I kidnapped this literally.
Evet, yine normal bir kurtarış olmayacak.
Where, where am I?
Bir tane adam getirdi. Neredeyim ben diyor adam.
Did it Feel good.
İyi hissediyor musun?
Polluting the ocean.
Okyanus.
Littering on your planet. It was just a water bottle. You make me sick.
Oğlum.
Now, because it was a water bottle, I have this challenge for you.
Hastayım hastayım dedi. Ulan popoya bak ya. Bu Among Us ekibindeki morlu'nun poposu gibi.
If you can land this bottle flip, I'll let you go.
Bottle Flip Challenge yapacak.
And if I fail, will you kill me?
Eğer hata yaparsan beni öldürecek misin dedi.
No, Darian.
Hayır dostum.
I'm not a psychopath. But I will kill your best friend.
Ben öyle bir şey yapmam dedi. En iyi arkadaşımı öldürmem dedi. Evet aynen o sırada da arkadaşını falan bağlamış. Hayır, en iyi arkadaşını öldürecek. Hayır.
You're gonna wanna flip that bottle now.
Şimdi o şişeyi takla attır dedi. Daha fazla sinirlendirme mister Beast, yap bunu. Hadi. Hadi yapabilirsin. Döndür. Lütfen düzgün düşsün o. Helal. Helal.
Oh, yeah, baby!
<laughs> Aa, yaptı. Yaptı.
Hmm.
Kurtardı herhalde arkadaşını.
Congratulations.
Tebrikler.
Now, you can leave with your best friend alive, or you can risk it all for this iPhone four.
Şimdi. Şimdi hala iPhone dört için riske at diyor.
An iPhone? Yeah. I think I gotta do it, man.
Arkadaşını hayatta tut ya da iPhone dört için bir daha mı döndür dedi.
I mean, like, I've been looking to upgrade my phone, you know?
Bir şey dedi.
So, like, I just gotta go with my gut on this one.
Oha, bunun telefonu bok gibiymiş. Onun için onu istemiş. Lan değişik ya. Al işte risk aldı, arkadaşı gidecek birazdan. Aha!
Ooh.
Aha! Gitti. Direkt vurdu, acımadı. <laughs> Tipe bak. Tipe bak.
So how are you feeling after the loss?
Nasıl hissediyorsun şimdi diyor, kaybettikten sonra nasıl hissediyorsun diyor.
He was my best friend.
O benim en iyi arkadaşım dedi.
I don't know how I can move on.
Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum dedi.
Oh, well now you're making me wanna cry.
Ağlama lan ağlama.
Wait, so I get to go, right? No, you still littered.
Şimdi gidebilir miyim dedi. Evet arkadaşlar, bu bizim sapık mister Beast gitti bunun kafasından bir tane sıktı. Gerçekten inanılmaz bir bitişti mister Beast. Seni tebrik ediyorum. Lan mister Beast'i psikopat hale getirmiş adam. mister Beast hayatımda gördüğüm en psikopat halini yaşattı bize. Artık mister Beast'in animasyonunu izlerken bu sahneler aklıma gelecek ve pişman olacağım bunu izlediğim için. Ama olsun, değişik bir videoydu, yine fena değildi, idare eder. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. mister Beast abimiz bin kişiyi kör etti. Sonra Squid Game'de herkesin içinden geçti. En sonunda da birini Bottle Flip Challenge yaptırdı. Orada da yapamayınca içinden geçti. Evet, böyle değişik bir animasyondu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sağdaki ve soldaki kartlardan diğer videolara gitmeyi unutmayın. Hoş bir videoydu. Benim hoşuma gitti. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşürüz. Hoşça kalın. O zaman bu videoyu da şeyle, mister Beast'in bitişiyle kapatalım. Patla!